Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Ezgü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben, ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün köye geldik. Yağmurlu bir güne denk geldik. Köyde yağmur var. E, şu anda yağmur dindi ama e, sabah yağıyordu. Büyük ihtimal akşam da yağar. Kapalı bir hava. Arkadaşlar köyde çalışamıyoruz. Ya yağmurlu ya kapalı. E, çok iş yapamıyoruz. O yüzden e, biraz durağan geçiyor bu hafta. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir dut ağacının altındayım. E, maalesef bu sene dut yandı. Yağmurlardan dolayı güneş açmadığı için e, dut pekmezi yapamayacağız gibi duruyor. İnşallah bir an önce düzelir. İnşallah havalar bir an önce iyileşir. En azından geri kalan dutları kaynatıp pekmez yapabiliriz. Şimdi size dudu göstereceğim. Ee, Karadeniz'deki yağmurun etkisi hep beraber görelim. Arkadaşlar öncelikle yeri göstereyim. Görüyorsunuz. Yer tamamen dut. Maalesef durum bu şekilde. Yağmur dökmüş arkadaşlar. Ağacı büyük ihtimal görüntü gelmiyor ama ağaçta da sadece kahverengi olarak kalmış. Ya bırakın pekmez yapmayı, büyük ihtimal yiyemeyeceğiz yani. O kadar e, kötü olmuş dutlar. Tamamen dökülmüşler. Bir de size ağaçtan gösterebilirsem ağaçtan göstereyim. Arkadaşlar durum bu. Bu kırmızı dut. Beyaz duta göre daha geç olan bir dut ama bu da maalesef bu durumda. Maalesef bu durumda. İşte arkadaşlar dutlar hep yandı. <clears throat> O yüzden bu yıl büyük ihtimal dut pekmezinin fiyatları tavan yapar. Çünkü zannedersem Karadeniz bölgesinde olan bütün dutlar bu şekilde. Çünkü güneş gördüğü yok.
Bu da asma yaprağımız. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, seramıza geldik. Seramızda da çekim yapayım istedim. Evet, yaptığımız geçen haftadan da e, YouTube videosuna YouTube'a yüklemiştim. E, alt budamasını yapmıştım. İşte arkadaşlar bu şekilde hemen hemen seksen santim civarı boyu var. Çiçeğe dönmüş. <clears throat> Bir de şöyle şuradan göstereyim. Çok güzeller. Serada olmanın avantajı arkadaşlar, yağmurdan etkilenmediler. Bağladık. İnşallah bir şey olmadan hasadını da yaparız. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. De, aralardan da <clears throat> sürgünler patlamış. Evet. Çok güzel kokuyorlar ya. Mis gibi domates kokuyor. Arkadaşlar patlıcanlar büyümüyor. Sebebini anlayamadım. Patlıcanlarımız var. Patlıcanları büyümüyorlar bu sene. Nedendir bilemiyorum. Ama domatesler gerçekten çok güzel olmuşlar. İple de bağlamıştık. Evet. Çileklerimiz. Çilekler de yağmurdan nasibini aldı. İşte bir tane aldık. İnşallah. Güzel bir yağmur olursa, şey güneş olursa çileklerimiz de döküme başlar. Evet arkadaşlar.
Çileklerimizde durum böyle. De çilek çok göremiyorum. Sanırım evet, gördüğünüz gibi çürümüşler arkadaşlar. Bakın burada da bir tane var. Yağmur her şeyi etkiledi arkadaşlar. Bu sene yağmur her şeyi etkiledi. Bir atasözü vardır. Yağmurun kıtlığı güneşin kıtlığından kötüdür derler. Büyük ihtimal böyle bir şey atasözüydü herhalde. Eğer yanlış söylemişsem de siz düzeltin. Yağmurun kıtlığı güneşin kıtlığından kötüdür. Çünkü arkadaşlar yağmur sürekli yağdığında sadece bizim bu bölgede değil, İç Anadolu bölgesi olsun, Güneydoğu Anadolu bölgeleri olsun, arpa, buğday eken insanlar var. Tam böyle e, büyüdüler. Başak verme zamanına denk geldi hemen hemen. Onlar bile pirinç tarlalarına döndü. Televizyondan izliyoruz, görüyoruz. Yani büyük ihtimal arpada, buğdayda da bu sıkıntı olacak. Allah'ım yardım etsin. Arkadaşlar burada aş yapmıştım. Aş tutmamış. Başka bir sürgün vermiş. Mısır ekmiştik. Yağmur mısıra yaradı arkadaşlar. Yağmurun en çok işe yaradığı ürün mısır oldu. Bu da bizim tomarillo bitkimizdi. Kurumuş. Ee, çok meraklıydım olur diye ama o da kurudu. Bilmiyorum patlar mı? Biraz zor gözüküyor ama. Arkadaşlar size bakın, bu fındık ocağı üç yaşında. Verdiği fındığa bakın arkadaşlar. İri iri taneleri var. Çok potaklı.
Şöyle bahçenin aşağı kısmına doğru gidelim. Bu sene zannedersem arkadaşlar bunlar bizim cevizlerimiz. üç yaşındalar. Öyle yoğun bir ceviz de gözükmüyor. Ama şuradan da göstereyim. Böyle bir cevizimiz var. Bu sene biraz seyrek gibi. Geçen sene daha küçük olmasına rağmen daha çoktu. Bu sene fındık arkadaşlar var. Meyveler az. Ceviz de büyük ihtimal bu sene az olacak herhalde. Evet, burası da bizim mısır bahçesi. Mısır ektik buraya. Maşallah fındık, yeni diktiğimiz fındık ocakları da güzelleşmiş. Evet. Bakın. Buna da aşı yapmıştım. Bu filiz vermiş. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bizim cevizlerin cinsi Chetner. Chetner çok güzel bir ceviz. Avantajları var. Şu alt sürgünleri de alalım. Dezavantajları da var. Dezavantajı arkadaşlar bizim Karadeniz'deki yerli cevizler gibi çok dayanıklı bir tür değil. Neye dayanıklı değil? Küfe dayanıklı değil. İkincisi ilaçlamanız gerekiyor. İlaç kullanmazsanız, ilaç kullanmazsanız kabuklarında mantarlaşma oluyor. Ama verim olarak çok güzel bir ceviz. Hangi tür ceviz dikeceğim diye düşünen arkadaşlar varsa, ilaçlama ve bakımını yapabiliyorsa Chetner'ı öneririm. Yok ben sadece dikim, o kendi kendine büyüsün derseniz arkadaşlar Chetner dikmeyin. Siz ona bakmazsanız o size bakmaz. Evet. Şöyle de ağacı göstereyim. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.